CHP İl Başkanı Muzaffer Mavuk bugün düzenlediği basın toplantısında 29 Ekim'de Ankara'da yapılan yürüyüşe Türkiye'nin çeşitli illerinden katılacak vatandaşların valiliklerce engellendiğini belirterek seyahat özgürlüğünün kısıtlanmasına tepki gösterdi.
İktidar başta Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere valiler, kaymakamlar kesinlikle anayasa suçu işlemektedir. Burada Cumhuriyet Savcılarına sesleniyorum. Suç duyurusunda bulunuyorum. Resmen bütün kolluk güçleri suç işlemişlerdir. Haklarında gerekli takibatın yapılmasını talep ediyorum.
Muzaffer Mavuk, geçtiğimiz hafta sel felaketini yaşayan Marmara ve Avşa Adası'na gidip incelemelerde bulunduklarını söyleyerek bu konuyla ilgili de değerlendirmelerde bulundu.
Kurban Bayramı'nın 3. günü İl Yönetim Kurulu üyeleri ve iki milletvekilimiz Namık Havutça, Haluk Ahmet Gümüş'le birlikte Marmara Adası'na gittik arkadaşlar. Şimdi basına bugün baktım, Edip Uğur'la Cemal Öztaylan'da ziyarete gittiğini söylüyorlar ama şunu yazmıyorlar orada. Edip Uğur'la Cemal Öztaylan Marmara Adası'nda yuvalandı, kovalandı. Biz gittik, tek tek oraları gezdik. Keşke sizleri de davet ettim. Keşke gelseydiniz. Keşke o görüntüleri alabilseydiniz. Arkadaşlar zemin tamamen tavana kadar toprak, kum dolu. Yani gerçekten ben belediye başkanımıza geçmiş olsun dediğimde, başkanım gerçekten çok büyük, büyük felaket yaşadık. Sevincimiz can kaybı olmaması. Orada can kaybının olmaması mucize arkadaşlar ya. O felaketin izlerinin silinmesi kolay kolay olacağını düşünmüyorum. Ancak ve ancak kış da geliyor. Kışla birlikte inşallah daha büyük felaketler, daha büyük sıkıntılar olmaz diyorum. Yalnız felaketin asıl nedeni arkadaşlar, Marmara Adası'nda vakıf arazileri var. Ormanla ilgili aralarında muazza var. Vakıf ormana karşı dava açtı. Bizlere ait diye. Orman kendine ait olduğunu iddia ediyor. Dava olmasına rağmen, dava süreci yaşanmasına rağmen orman bu vakıf arazilerini kiraya da vermedi. Bila bedel al buraya ek, ıslah et gibilerinden ve bu ihaleyi alanlar, isimlerini de vereceğim, AKP iktidara yandaşlarının ve sorumlularının, bazı bakanların, bazı belediye başkanlarının çocukları burayı aldıktan sonra yüzyıllık meşe ağaçlarını kesmişler. Ve yerine küçük küçük ceviz fidanlarını dikmişler. Selin bu felaketin asıl kaynağı o ağaçlar yok olmakla birlikte kökünden küçücük ceviz ağaçlarının toprağa tutması mümkün değil. Şu mantığı anlamak mümkün değil arkadaşlar. Dere akıyor ve bunun üzerine hastane kuruluyor. Hastane derenin üstüne kuruluyor. Ve dere hastanenin içinden geçiyor. Altından yol bırakmışlar dere gitsin diye.